Arkadaşlar şu lanet olası bilgisayar yine durdu, o yüzden yine part 2 şeklinde çekeceğim. Neyse gizli bölgeyi bulduk. Ganimet düştü oradan. Aa, burada para var. Bir de şuraya zıplamayı deneyeceğim. Olmadı. Para. 26 gold'um oldu. Güç küpünü alalım. Bakayım ne alabiliyorum. Maksimum paralar. Güç küpü, bir de can yenileme alabiliyorum. Bir güç küpü alayım. Aha burada. F yarat diyor. Aa, şuraya zıplayabiliyorum. Güç küpü düğmesine basılı tut ve yaratılma noktasını görürken aynı zamanda ışık oluştur diyor. Ha şöyle. Bu taraf. Işık yapsın buraya. Para çıktı. İyi vallahi 18 gold. Git git. Havalı bir numara görmek ister misin? Odadan çıkarken bana bak. Aa! Kayboldu. Neyse şu varili de alalım, bir de canımızı yenileyelim belki. Bak nerede o? Nerede o? Al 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 al. Bak hiç hasar almadan seni böyle öldürdüm işte. Dur şuraya şuraya. Şuraya koy. Evet duydu orada. Ya buraya gelemezler ya. Oğlum bak benim asabımı mı bozacaksın lan? Gel lan buraya gel. Gel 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 gel. Yo 20 coin'im oldu vay. Oo!
100. Arkadaşlar bu arada benim için iyi bile olmuş olabilir. Çünkü part 2 şeklinde uzun video çekebilirim. Tam geldi bu. Ama bunu almak için param yok. Şunu almam lazım. Buna da yok. Bir dakika, güç küpüyle açılan bir yer vardı. Şurada. Şurada düğme var. Heh. Ah, canımı da yeniledim. Aa, para. Para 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 para. Burası mı açıldı? Burası açılmış. Kılıç menzili artı 25 yüzde. Artık biraz uzaktan düşmanlara vurabilirsin. Ha, biraz uzaktan vurabilirmişim. Wow. İyi bari. Şimdi şu şeyi almam lazım. Artık hasar almadan öldürebilirim hepsini. 25 gold'um oldu. Bir de vururken bir şey yapamıyorlar ya, o iş çok iyi ya. Bir an önce şu çift zıplama özelliğini alacağım. Almam lazım yani. Nereye küp koydu ya? İçeri küp koydu şaka gibi. Şuraya küp koy. Heh. Bana E ile aç burayı. Heh. Açtım. Can yenileme artı 5. Al. Seninle geleceğim bizim için şu kapıyı aç. Ya benim oraya gitmem. Aa, mavili orada. Ne yapıyorsun orada? Bir de bunları kıramıyoruz daha. Güç küpüyle bir varil daha alabiliyordum, onu da alayım. Gel gel. <laughs> Varil geldi.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Pardon, birazcık sustum. İşte arkadaşlar niye konuşuyorum biliyor musunuz? Çünkü şu yüzden ben oyun odaklı olduğum için konuşmaya zaman bulamıyorum. Yoksa sizi ihmal etmem ben. Benim canımsınız, ciğerimsiniz, takipçilerim. Bu kablo nereye gidiyor? Buna gidiyor. Tamam da ben orayı açtım biraz. 2 gold daha lazım. Sonra 30 gold'a ulaşıyorum. Ya da şunu alalım ya. Maksimum paralar. Ama şuna işte ulaşamıyorum ya. Şivilli. Şulli. Şibili bibili bibili. Şibili bibili bibili. <laughs> Çok komik konuşuyorlar ya. Şibili bibili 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 bibili. Şibili bibili. Ah acıdı. Arkadaşlar bu arada birazdan videoyu bitireceğim. Şurayı da oynayalım. Muhteşem de adamım. Gel lan buraya. Gel lan. Soru işareti falan filan diyor. Tamam hadi gidelim diyor. Küpü şu canavarların kafasını düşürmeyi dene diyor. Canımızı yeniledi. Ah! Dur canımızı bir daha yenile. Canımızı yeniledik. Of para. 36 coin'e ihtiyacım var. 36 coin. Buradan buraya zıplıyoruz. Ah dur düştüm. Düştüm düştüm. Kaç dakika olmuş? 9 dakika 12 saniye olmuş. Gelin gelin. Hah, alamadım gold'u.
Bir dakika ya, çıkış yerini unuttum. Heh, şurasıydı. Arkadaşlar 2 dakikaya videoyu bitirelim. Zıpladım. Yes. Selam. Yukarıdan dev kristale gidiyorsun. Bana söylenene göre güçlü bir McCoffin saklıyormuş. McCoffin. McCoffin. Bu duvarın ve borunun üzerinde geçmek büyük kuleye ulaşırsın, güçlü üçlü zıplamaya ihtiyacım var. Ha bir de 2'den sonra 3 var. Vay vay vay. Hayır zıplayamam, zıplayamam. <laughs> Son anda gördüm. 36 hadi ya. Hatta 37. Kırmızı kristalin kulesinde McCoffin al diyor. Bu ne? Aa, zıplatıcı mı? Uy, uçuyoruz. Ah, ah, ah. Abi özür dilerim, pardon ya. Özür dilerim ya. Allah Allah ya. 40 gold'um oldu. Bir dakika gelsene. Şimdi biz bir şunu alalım. Artık çift zıplamam var. Şuraya gelebilirim. Para topladık. Neyse burada kalalım. Çift zıplamayı aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda ve solda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz bu videoları mutlaka izleyin. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.